Merhaba Kürsü TV izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz 22. dönem milletvekili ve Doktor Hüseyin Güler'le birlikteyiz. Sayın Güler, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyoruz. Selam olsun Cumhuriyet sevdalısı deli yüreklere diyoruz. Size ve bizi izleyenlere saygılar ve sevgiler sunuyorum.
Evet. Şimdi Türkiye'nin temel sorunlarından devam ediyoruz. Tabii siyasetin aslında devlete sirayet ettiği, eğitime sirayet ettiği, bürokrasiye, yargıya, hatta dine sirayet ettiği bir rejimin içerisinde yaşıyoruz. Türkiye'deki referandumdan sonra Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte de siyasetin kolu, eli artık nasıl ifade edilirse yargıda, eğitimde, bürokraside, dinin üzerinde her yerde hakim bir şekilde Türkiye aslında çıkmaz bir noktaya doğru sanki sürüklüyor. Aydınlanan insanlar bunu görebiliyorlar. Eminim ki sizin de bu konuyla ilgili çok değerli fikir ve görüşleriniz var. Türkiye'deki bu siyaset ve rejim sorununu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi önemli bir başlık. Altını çizdi aslında Türkiye'nin temel sorunu rejim sorunu ve aynı zamanda da ekonomik sorun. Dünyanın birçok ülkesinde rejim sorunu yok, ekonomik sorun var. Onun için de bireyler endeksi değil, kurumsallaşmış bir rejimi ölçeğinde çözüm önerileri de bulunuyor ya da beğenmediklerini değiştirebiliyor. Ama Türkiye'de öyle değil maalesef. Türkiye'de rejim de değiştirildi. Cumhuriyet'in temel kurucu felsefesinden ayrıştık. Bugün tek adamlık rejimi. Egemenlik kayıtsız milletindir anlayışından bireye indirgendik. Tek adamlılığa. Bu çağın gerisinde bir anlayış. İşte yürümüyor, görüyorsunuz. Ben bu referandumdan sonra baktığım zaman, kısmen analiz ettiğim zaman hızla çağın gerisinde de kalmaya devam ediyoruz. Her şeyi belirleyen, yargıyı, yürütmeyi, yasamayı belirleyen tek adam rejimi. Tek adamlık rejiminin Orta Doğu'nun tipik karakteristik özelliği. Saddam rejimini hatırlayalım. Ne oldu? Bugün ülkede de aynı şey. Bu kadar yükün altında hiçbir birey, ben de dahil olmak üzere, sen de dahil olmak altında kalkamayız. Ancak birileri senaryo çizer, sana da oynatırlar. Onun için oturup aklımızı başımıza almamız lazım. Çağımızın değer şeysi ortak akıllı. Sistemler bireylere değil, kurumsal bir yapıya inşa edilir ve onun üzerinde bireyler değişkenlik gösterebilirse de o sisteme ayak uydurmak zorunda. Esneklik payı %5'i geçmez. Ancak günümüze bakınca dediğim gibi tek adam Tayyip Erdoğan. Şimdi bakıyoruz, ekonomi felç. Aldığı dönemde rejimin değiştiğinde dolar kaç paraydı, bugün kaç para? Etin kilosu kaç paraydı, kaç para oldu?
Mazotun fiyatı kaç paraydı, kaça çıktı? Yani nereden nereye derken yukarı doğru değil. Tam tersine aşağı doğru bir trend. İkincisi bakıyoruz, yargıdaki krize bak. Yargıtay Başkan'ın seçiminde 37 defa sanki ötekileşme ayrışmış bir yargı içerisinde bir homojen yapıdan çok tam tersine grupların egemenliğinin olduğu bir anlayışla hep aynı sayı çıktı. Birileri devreye girdi. Burada Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan devreye girdi. Birileri çekti. 38. turda da seçim sonucu değişti. Başkanlık belirlendi daha doğrusu. Şimdi bir bireyin, bir sistemin Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bir kişidir aslında. Her şeye müdahil olduğu bir yerde çark da dönmez. Onun için Türkiye'de rejim sorunu yaşıyoruz. Adalet işlemiyor. Yargı işlemiyor. Sağlık işlemiyor. Ekonomi çökmüş. Baktığımız zaman sistem çalışmıyor. Onun için rejim sorunu var diyoruz. Bir o kadar da sorun asıl Türkiye'nin bütünlük sorunu aynı zamanda. Bu da çok tehlikeli bir boyuta doğru gidiyor. Hızla yoksullaşan bir devlet, borçlanan devlet özgürlüğünü de koruyamaz. Bunun için de Türkiye'de beka sorunlardan bir tanesi de ülkenin bütünlük sorunu. Çünkü bu coğrafyaları ya da küresel anlamda belirleyen güçler bizi de parçalamanın eşiğinde. Baktığınız zaman Irak üçe bölünmüş, Suriye üçe bölünmüş, Libya üçe bölünmüş ve nihayetinde baktığımız zaman Türkiye de aynı tehlikelere maruz kalacak bir riski taşıyor. Hem içeride çökertildik bütün kurumlar, hem de aynı zamanda dışarıda etrafımız silahlarla dolu. Onun için Türkiye aynı zamanda beka sorunu yaşıyor. Bu rejim böyle gelmiş, böyle de gitmeyecek. Bunu aslında onlar da görüyor. En son açıkladıkları ekonomik paket dedikleri unsur tasarruf adı altında kendi şatafatları değil. Onlar hala devam edecekler o şatafatlarla. Cumhurbaşkanı uçaklarından vazgeçmeyecek. Güvenlik ordusuyla korkunç bir müsriflik var. Maliyet artacak. Diyanet İşleri Başkanı şatafatından vazgeçmeyecek. Al gülüm ver gülüm. Bundan sonra kime tasarruf? Vatandaşa. Çünkü ülke borçlu. Ve artan oranda faizine ile ödeyecek. Baktığınız zaman artan vergilerle, artan cezalarla ve artan yoksulluklarla ödeyecek bu toplum. Onun için rejim gitmiyor. Ve toplum çok gergin. Hem sosyolojik anlamda bir travma yaşıyor, hem de gelecekle ilgili umutsuz ve karamsar, her geçen günde umutlarını yitirmiş, başka ülkelerde yaşamını devam etmek isteyen büyük bir kitle. Böyle rejim gider mi? Hiçbir sorunu da çözmüş değil rejim aslında. Dediğim gibi sağlığı. Ya bugün insanlar övündükleri bu sağlık sisteminde randevu alamıyor. Bir doktor olarak söylüyorum.
Hasta mutsuz, memnuniyetsiz, çalışan başta hekim arkadaşlar var, sağlık çalışan personelleri. Hepsi mutsuz. Sadece hastalık üzerine günü idare etmek, kurtarmak, kotarmak. Ya bu toplum zaten ruhen de hasta. %95'i mutsuz. Daha önce de söyledik. Bir kısmı da cinnet geçiriyor. Daha 2 gün önce Ankara'da bir emniyet mensubu hem eşini hem iki çocuğunu öldürüp sonra da intihar etti. Bu vahim tablo. Aslında her gün bunlara tanığız. Görmemezlikten geliyor toplum olarak. Haberleri izlememe eğiliminde. Onun için kadın programları seyretmek, spor programları seyretmek biraz daha cazipmiş gibi geliyor. Çünkü dünyanın en tehlikeli şeyi bilgi sahibi olmak. Biz de bildiğimiz için rahatsızız bu gelişmelerden. Gönlümüzün, yüreğimizin ve duygularımızın esiri olmadan tam tersine akılcı bir anlayışta inandığımız şeyleri paylaşmak istiyoruz. Toplum da kendine gelmeli. Artık günü kurtarmak meziyet değil. Her geçen günü de arar hale geliyorsun. Uyan, silkelen, kendine gel. Bu vatan bile yar olmayacak. Onun için bütünlük tehlike. Tehlikede. Niye? Bu yaşadığımız vatan medeniyetler cenneti. Her kazıdığımız toprağın altında bir medeniyet çıkıyor. Biz de medeniyetin bir tozlu sayfalarında yer almayalım. Aldığımız bu cumhuriyeti emanet olarak sonsuza kadar yaşatmak da bize düşer. Bir yurttaş olarak bu ülkeye, bu vatana, bu ulusa sahip çıkmak istiyoruz. Dilimizin döndüğünce de toplumu aydınlatmak istiyoruz. Aslında toplum birçok şeyin farkında, yaşıyor da. Atalarımız der ya, bir müsbet bin nasihattan iyi. Ama maalesef hala dersimizi de almıyoruz. Anlık düşünüyoruz, bencil düşünüyoruz, konformist düşünüyoruz. Bu yüzden de kaybetmeye de devam ediyoruz. Klasik bir kurbağa test hikayesi vardı bilimde. Kurbağayı sıcak suya koy, zıplar hayatı kurtulur. Kurbağayı soğuk suyun altına koy, yavaş yavaş altını ısıt, ölüme gider. Toplum da şu anda o aşamada. Bunun için Türkiye'deki rejim sorununa baktığımız zaman gitmediğini aslında iktidar da biliyor. Çünkü toplum da biliyor, siyasi seçim, yerel seçim döneminde adını koydu. Yeni dengeler oluştu. Bu iktidar artık prim yok. İktidar ve ortaklarına, başta AK Parti, MHP ve diğer ortaklarına aldıkları bir oy oranlarına bir bakarsan toplum tercihini yaptı. Bundan sonra da yapmaya devam edecek. Arayışı devam ediyor. Çünkü canı yanıyor, yoksul, gelecekle ilgili umutsuz, çaresiz. Ve bu vesileyle de hesabını iktidardan sorar.
Şimdi iktidar ne yapmaya çalışıyor? Çeşitli kadrolar değişiyor. Ama bu sorun Japonlar ilk icraatlarında sorumluluğu önce yöneticilerini hisseder. Der ki sorumluluk benden başlar, çalışandan değil. Önce yöneten istifa eder. Dersini alır. Ama böyle bir şey yok. Birkaç tane günah keçisi değişim havasıyla günü kurtarıyoruz. Ama burada bugün muhalefet dediğimiz aslında iktidarın en büyük alternatifi. Birinci parti. Bu iktidara can suyu verdi. Bu bir şans değil aslında. Yani nihayetinde oturup stratejik tartışılabilir. İktidar da aldığı bu güçten dolayı yeni sözde ekonomik paket, arkasından işte çeşitli anayasa değişiklikleriyle ilgili kendinden bir güç bulmaya çalıştı. Ülkenin sorunu anayasa sorunu değil ki. Biraz önce altını çizdik. Bu ülkenin temel sorunu var. Rejim sorunu. Rejimi yeniden çağdaş düzeye yeniden inşa etmemiz lazım. Bu devleti yeniden yapılandırmamız lazım. Sorun bu. Bu anlamda da ama her geçen gün anayasa değişiklik, ekonomik, polemik, gerginliklerle haftalar, günler, yıllar hızla gelip geçiyor. Ama hiç değişim yok. Sorun bir çığa dönüşüyor aslında. Kar topuyken bir çığa dönüştüğü zaman bunun altında kalırız toplum olarak. Şu ana kadar da siyaset de kendi tabanlarını konsolide etmek için kimlik siyasetini hep öne çıkarttı. İktidar kendi tabanını da konsolide etmek için hep gerginlik üzerine politika üretti. Ama gitmiyor, gitmeyecek de. Ülkede en büyük siyasal İslamcıların silkelenip kendisiyle yüzleşmesi lazım. Atatürkçü geçirenler silkelenip yüzleşmesi lazım. Milliyetçi geçirenler silkelenip yüzleşmesi lazım. Bu kimlik siyasetiyle gitmeye gerek yok. Halil Bey, şimdi senin kaç kimliğin var diye sorsam, siyasi, etnik, memleket birçok kimliğin var. Ama üst kimliğin insan olmak. Bu kimlik üzerinde siyaseti dizayn etmek lazım.
Evet.
Farklılıkları da zenginlik kabul etmek lazım. Niye birbirimize ötekileştirelim? Aklımızı başımıza alalım. Martin Luther 500 yıl önce söylemiş ya. Ya akıllı olacağız, yan yana bir arada yaşamasını öğreneceğiz ya da aptalca yok olacağız demiş. O zaman biz de diyoruz ki bu bir öğreti olarak yaşayarak mı öğreneceğiz, bedeli ağır ödeyeceğiz? Yoksa birilerinin yaşadığı tecrübede insanlığın kazanımından ders alıp bilgi olarak faydalanıp yaşamımızı öyle mi idame edeceğiz? Daha az bir bedel ödeyerek. Onun için çağımız akıl ve bilim çağı. Dinimizin en önemli özelliklerinden bir tanesi, en büyük nimeti akıldır. İlk emri okudur. Ama baktığımız zaman onun da içini boşalttılar. Baktığımız zaman rejimde bir avuç azınlık mutlu, alabildiğine şatafat içerisinde yaşarken, devletin zafiyetinden faydalanırken baktığın zaman bütün yük toplumun sırtında.
Her geçen gün, bugün işte tekrar Ulaştırma Bakanı ya çekinmeden, ya insan utanır biraz. Çok ücretler çok düşüktü de güncelledik diyor. Zam yaptık da diyemiyor. Ya yeter. Kimin bunlar? Bir avuç azından sermaye akıtmak. Senin benim sırtımda. Sen geçmesen de ben geçmesem de bunun bedelini biz ödüyoruz. Toplanan vergilerden aktarılan payları düşünün. Hastanelere aktarılan kaynakları düşünün. Şehir hastaneleri adı altında. Uçak inmeyen havalanlarına bir bakın. Rejimin dinamiklerine bakın. Bir avuç azından sermaye aktarmak. Bedelini bu toplum yoksullaşarak ödüyor. Daha ne zaman aklı başına gelecek? İsteyip kendine gelmesi lazım ki bir daha bu olaylarda daha ağır bedeller ödemesin diye. Biz hekim olarak deriz ki hastalıktan korkmayın, geç kalmaktan korkun. Bunun için toplumun anlayacağı şey kendisiyle yüzleşip bir hesaplaşması lazım. Bugün bu kimlik siyaseti yerine Türkiye'yi kucaklayacak yeni bir anlayışa ihtiyaç var. Devlet ve siyaset aklı dediğimiz ülkenin menfaatini total olarak hem başta devlet vatandaş için olmalı, vatandaş devlet için değil. Bu çok önemli bir detay. Çünkü önemli olan vatandaşın o devletine karşı bir aidiyet duygusu hissetmeli ki devlet yaşasın. İkincisi ise baktığımız zaman ülkede insanca yaşayabileceği bir yaşam biçiminin özlemi içerisinde. Artık dünya çok küçük. İnsanoğlu bugün Mars'ı parselliyor, Ay'ı parselliyor, uzay madenciliği yaparken, bilişim dünyasında yapay zeka ile uğraşırken, insanlık beka sorunu yaşarken bizim uğraştığımız konulara bak. Çağın gerisindeyiz. Onun için rejim sorunu var diyoruz. Ama bir o kadar da altını çizmemiz gereken noktalardan bir tanesi de ülkenin bütünlüğünü korumakta zorlanacağız. Bölgemizde oynanan senaryo belli. Bob senaryosu. Bunu kimse unutmasın. Herkes aklının başına alsın. Bize bir şey olmaz aymazına girmesin. Bize bir şey olmaz diyenlerin akıbeti hep tarihin tozlu sayfalarında yatıyor. Rejimlere bir bakın. Onun için de biz tam tersine duyarlı, sorumluluk ve aynı zamanda da atalarımızın bize, başta Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının bize emanet ettiği bu rejim dediğimiz, cumhuriyet dediğimiz unsura sahip çıkıp bunu da demokrasiyle de taçlandırmamız gerekiyor.
Evet, Sayın Güler, çok önemli hususlara değindiniz ama ben şunu da eklemek istiyorum. Bunu da değerlendirir misin? Tabii temel sorunlar dediğimizde hani böyle bir polemiğin dışında yani Türkiye'nin bugün hızla yoksullaşan büyük bir çalışan kesimi de var. Yani siyasetin yoksullaşma üzerindeki, fakirleşme üzerindeki etkisini de biraz değerlendirir misiniz?
Biliyorsunuz yoksul toplumlar hızla özgürlüğünü de kaybeder. Güce tapar. Biat ve sadakattir referans. Üretmeyen, sadece verilen görevi yapan ve nihayetinde modern köle efendi ilişkisine indirgenen bir aktör demek. Ne üretiyoruz bir bakın şöyle ülke olarak. Tarım ülkesiydik, ithal ediyoruz. Hayvancılık konusunda kendi kendine yeten ülkedeydik. Bugün hayvancılık konusunda sürekli et ithal ediyoruz ya da canlı hayvan. Baktığımız zaman otomobil diyoruz sektörümüz. Otomobil, ithal edilen otomobillere baktığımız zaman ihracatla kıyasladığımızda ithal edilenler çok daha ağır basıyor. Baktığımız zaman ne üretiyoruz? Çünkü bu iş akıl işi. Toplumda çalışan da o proletarya bilincinde değil, o üreten çalışan dediğimiz. Sadece maaşımı arttır. O da yeterli değil ya. Ülkenin sorunlarına kadar da duyarlı olmak zorunda. Ben sen yok Halil'cim. Biz olursa ben sen oluruz. Çünkü sorunlar bir bütün. Sen çalışıyorsun, maaşımı alıyorsun, gerisi tufan. Yok öyle bir dünya. O gün yine bir vatandaş vardı. Hiç tanımadığı bir insanı gidip bıçaklayarak öldürüyor. Ne uğruna? Toplumsal düşünmek zorundayız. Bizim ilkeler ve değerlerimiz vardı. Evet, çalışıp alın teriyle, emeğiyle, ailesini namusuyla geçindirmek baş tacı. Sistem de onun önünü açmalı. Bir baktığımız zaman asgari ücret ya yoksulluk açlık sınırında. Öbür taraftan bir bakıyorsun, bir avuç insan, özellikle iktidarın yandaşlarının atadığı 10 maaş, nereden maaş aldığı belli değil. Aldıkları maaşları bir bak. Türk Hava Yolları'nda 1 milyon küsür bin lira aylık maaş alıyorlar. İkramiyeleri hariç. Böyle bir adalet mi olur? Onun için bu düzen gitmez. Bu rejim gitmez. Bugünkü iktidarın ağababaları, rahmetli Erbakan ve onların üstadları ne derlerdi? Adil düzen derlerdi. Aslında bu hem adaleti kapsardı hem de düzene itirazları vardı. Ama bugün o şeyler, sloganlarla gelenler bugün şatafat içerisinde yaşıyorlar. Hak etmedikleri bir yaşam biçimi. Bir baktığın zaman korumalarla ordusuyla dolaşıyorlar. Niye? Ülkede nice cumhurbaşkanları geçti, nice başbakanlar geçti. Sade bir hayatında yaşamını idame edenler var. Onun için insan Avrupa'da imrendiğimiz Avrupa'da bisikletle ya bakan iş yerine gidip geliyor. İmreniyoruz ama kendimize gelince devletin itibarından taviz verilmez. Ya yok böyle bir. Kimin aklıyla dalga geçiyorsunuz?
Evet.
Herkes kendine gelsin. Ve nihayetinde bakınca bu ülkedeki politik malzemeler artık kimlik siyasetini bırakmalı.
Ülkenin sorunlarıyla meşgul olması gerekiyor. Üst akıl devreye girmeli. Bu da milli refleks olmalı. Ve çözümü de çok basit anlamda akılcı, bilimsel düşünürseniz bulursunuz. Bulmayacak değil. Vatandaşın da işin ehli ellerine versin. Ve nihayetinde bakınca Türk toplumu nice badireler atlatmıştır. Biz batmadan çıkmayı deneyelim. Onun için de bize düşen bireysel olarak büyük ciddi sorumluluklar var. Biz de dilimiz döndüğünce yüreğimizin sesi olmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyoruz sizler aracılığıyla. Bu bilgimizi toplumla paylaşıyoruz. Ve nihayetinde birilerinin hayatına dokunabiliyorsak da ne mutluyuz diyoruz. Birileri de birilerine çarpanı olacağını düşünüyoruz. Onun için ben yarınlarla ilgili umutsuz ve karamsar değilim. Ama sorun çok büyük ve çok ciddi olduğunu da unutmamak lazım.
Evet, çok teşekkür ediyorum değerli görüş ve fikirleriniz için Sayın Güler.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin aracınızla artık bu keyif verici ama keşke konuların içeri biraz daha hoş, kültürel olsa, hoş muhabbet olsa mutlu olacağız. Ama hayatın gerçekleri bizi göz ardı etmiyor. Kaçamayız da. Onun için de umutsuzluğa, karamsarlığa asla yer yok. Çıkış çok net. Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı yerden gerçekten cumhuriyet ve demokrasiyle de taçlandırarak çağdaş düşünecek akılcı bilimsel bir anlayışa ihtiyaç var. İktidar da muhalefet de bu konuda uzlaşmak zorunda. Ülkenin de huzura, rehavete ve üretime, verimliliğe dönüştürmek zorunda. Kısaca 3 günlük dünyada yaşıyoruz. Huzurla yaşayalım, insanca yaşayalım. Bunu da hak ediyoruz diye düşünüyorum. Çare sizsiniz, çaresiz değilsiniz. Bunu unutmayın. Umutları yeşertmek dileğiyle yarınlar bizim. Ben tekrar teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
İyi yayınlar diliyorum.